Bu Adana kesmece karpuzu. Tamam mı? Kelek çıktı. Adam dedi ki Hayrını gören hepinize merhaba arkadaşlar. Altınınız varsa araba alacağım diye bozmayın. Tamam mı? İlk önce arabaya bakın. Gerçekten her şey dediğiniz, istediğiniz, gönlünüze göre bir araçsa kredinizi o zaman çekin. Altınızı ondan sonra bozun. Şimdi bu arabayı alacak adam bir aydır bu arabanın peşinde koşuyor. Adam tatile gitmiş, gezmiş, gelmiş. Adam altını bozdurmuş. Anlaşmışlar. Fiyatını söylemeyeceğim. Anlaşmışlar güzel bir fiyata. Ucuz diye bu adam bu arabayı bir ay beklemiş. Şimdi gel. Arabanın bak her yerini söktük, dağıttık yine. Bu sol arka omuz direği. Gördün değil mi içindeki pası? Boyayı, macunu. Şimdi burası bir. Bu Adana kesmece karpuzu. Tamam mı? Kelek çıktı. Adam dedi ki benim malım sağlam ama kelek çıktı, kesik çıktı. Bir. Burayı vurdu. İki. Buradan dümdüz geçti. Hemen öbür tarafa gidelim. Fıtı fıtı fıtı. <laughs> Gördün abi değil mi? Burası da kesik bak. Şuradan böyle kesiyor. Dümdüz. Tam karşı taraftan gidiyor. Ve aynı şekil burası. Gel abi. Şu gördüğünüz kısımdan bak şuradan kesmiş. Görüyor musun? Ve bu arabanın böyle olduğu biliniyor. Belki bu arabanın şu anki sahibi bilmiyor olabilir. Belki o da gol yemiş olabilir. Ama daha önce araba eksper, birçok kez eksper yapılmış. Bu arabanın eksperler tarafından ya da daha önceki sahipleri tarafından biliniyor. Bak burada seri numaraları, kodları vesaireler yazıyor zaten. Bunlar hep kontrol edildi. Ama araba öyle bir güzel yapılmış ki. Bak boya yok burada. Boya nerede? Şuradan başlıyor, üst direğin buralarda. Gördün mü? Bak, tam burada kesme var. Bak. Gördün değil mi? Buradan kesmiş. Burası boyasız. Bagaj boyasız. Bagajda söktak dahi yok. Gel. Görüyor musun? Yani araba burada hepsinin kodları, tarihleri tutuyor. Aynı 2013. Arkası da 2013. Tarihler bunlarda pek oynamaz ama önü farklı, arkası farklı. Yani geldik konunun başına. Şimdi altın yükseldi. Krediler arttı. Şimdi bu adama yazık değil mi? Bu arabayı almaktan vazgeçti. Şimdi aynı arabayı, aynı parayı alamayacak. Yani siz siz olun. Araç alırken önce ekspertize getirin. Sonra altınınızı bozun. Siz gerçi her şeyin en iyisini biliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.